Bir ekin aldıktan sonra tarlayı şimdi onlar başlayacak. E, sürmek yerine
Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanı Gürhan İnal, Manisa T V'de Özgür Hancıoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Günaydın Manisa programına konuk oldu. Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte kırsal alanlarda meydana gelen anız yangınlarının arttığını belirten İnal, çiftçilere yönelik uyarılarda bulundu.
bir ekin aldıktan sonra tarlayı şimdi onlar başlayacak. E, sürmek yerine e, yakmaya tercih ediyor çiftçilerimiz. Hem evet daha kolay geliyor.
Daha kolay geliyor çünkü onlara.
Bu tabii ki hem yan tarlalara hem dere, e, ormana e, zararları var. Aynı zamanda bunların para cezaları da var.
Evet.
doksan iki lira bir dekar başına bir para cezası var.
Çok caydırıcı olduğunu söyleyemeyiz ama keşke daha yüksek olsa.
Evet, e, e, doğru, ormana olduğunda beş katı daha fazla bir ceza yazılıyor bununla ilgili. Hani vatandaşlarımızı, çiftçilerimizi özellikle yakmamaları konusunda defalarca sizin aracınızla ilettik. E, diğer şekillerde de iletiyoruz. En son başlarına geldikten sonra, acıyı çektikten sonra anlıyorlar. Sonra dava süreçleri oluyor, olmaya başlıyor komşularıyla ya da ev sahipleriyle. Damlar yanıyor, evler yanıyor bunlarla ilgili.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tazminatlar giriyor devreye.
Evet, hani biz işimizi yapıyoruz, söndürüyoruz da keşke onların canları ve malları yanmaz.
Evet.
En azından hani yanlarında o su bulundurabilirlerse büyük alanlarda beş litrelik, on litrelik yapabilirler bunlarla.
Taşısınlar. beş litrelik bir suda ne var ki? Çok basit. Evet.
Hatta kuru kimyevi toz bile olabilir yangın söndürücü.
Doğru. Doğru.
Afetlere hazırlık konusunda yapılan çalışmalara yönelik açıklamalarda bulunan İnal, afete hızlı müdahale ve önlemlerle ilgili son değerlendirmeleri yapacağız. Manisa'mızı afetlerden korumak için hazır bulunacağız diye konuştu.
Şu an analizleri yapmaktayız. E, nerelerde neler yaşandı, nasıl diğer birimlerle beraber hareket etmemizle ilgili.
Evet.
Mesela biz ben orada Manisa Afet e, AFAD Müdürü'yle beraber e, afet azaltma risk planına karşı yaptık yangınlar üzerine. Orman Genel Müdürlüğümüz ormanların üzerine gitti. E, üniversitelerimiz hem dokuz Eylül Üniversitesi, Celal Bayar Üniversitesi, e, diğer e, bakanlıklarımızdan, müdürlüklerimizden e, hep beraber bir yerde ortak fikir çıktı. Çok yararlı oldu. Hepimizin açısından çok yararlı oldu. Bazı konuşulmayanlar orada bir arada dile getirildi toplantılarda. Hem Manisa için bence çok verimli geçti. Hem bizim açımızdan, yangın açısından, hem deprem açısından, sel baskınları, heyelanlarla açısından çok olumlu geçti.
Doğru.
Manisa'mızı inşallah bu toplantıdan sonra daha devam ediyor toplantılarımız. Daha tam kesin kararlar verici önlemler alınacak.
Anladım. Evet.
İtfaiye Dairesi Başkanlığı bünyesinde yüz altmış aracın sürekli hazır bulunduğunu belirten İnal, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün talimatlarıyla yirmi altı tonluk yeni bir tankerin alınacağını, Kula'daki tarihi sokaklarda kullanılmak üzere dar sokak aracın da filoya ekleneceğini müjdeledi.
Kırsal mahallelerde dağlık alanlarda kullanılmak üzere, traktör arkasında kullanılmak üzere yirmi tankerin muhtarlara verileceğini dile getiren İnal, gönüllü itfaiyecilik uygulamasını da yaygınlaştırmak istediklerini dile getirdi.
Gönüllü itfaiyecilik adı altında hem onlara eğitim vereceğiz, muhtarlarımızı da bu işin içinde değerlendireceğiz.
Çok güzel. Çok güzel. Harika.
Gönüllü itfaiyecilik olarak zaten pandemiden dolayı bir durduk gönüllü itfaiyeci. Çünkü omuz omuza çalıştığımız için, yangınlara beraber buddy şeklinde girildiği için evet mümkün olmadı.
Mümkün olmadı bu süreçte.
Daha sonra planlarımızı yaptık. İnşallah bu pandemiden kurtulduktan sonra hastalıktan devam edeceğiz.
Manisa'daki yüksek apartmanların olduğu sokaklara her yerden girilemediğini belirten İtfaiye Dairesi Başkanı Gürhan İnal açıklamasını şu şekilde tamamladı.
Havada.
Drone'la hem tespit yapıyor üzerinde hem e, e, termometre şeklinde var. Hem ısıyı ölçebiliyor.
Harika.
Ayrıyetten de söndürücüler var. Büyük dronlar bu dediğim.
Bunu iki defa duyuyorum.
Evet.
İlk sormuşum bu soruyu. İlk defa duyuyorum.
Bunlarla ilgili e, biz arka tarafa, binanın arka tarafına ya da ulaşılmayacak yerlere hem püskürtme şeklinde su ya da köpük püskürtme hem kuru kimyevi yangın söndürücü püskürtme şeklinde bir çalışmamız var.